Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, toprak nem sensörü deneyim var. Burada malzemeler olarak toprak nem sensörü, L C D ekran, breadboard, modül, breadboard modülümüz ve Arduino'muz var. Burada da kodlarımı burada Arduino I D E'de yazdım. Burada gördüğünüz gibi kodlarımız böyle. Ardından e,
Şey göstermiş, paylaşmış o.
ardından toprak nem sensörünü e, buradan alıp e, şey artı ile eksi kısmı var. Bunları alıp modüle bağladık arkadaşlar. Modüldeki A sıfır ve G N D ile V C C'yi de burada breadboard'a A sıfırda analog pine bağladık. Buradaki G N D V C C de arkadaşlar Arduino Uno'dan geliyor. Bu Arduino Uno'daki G N D ile V C C'yi de breadboard'a bağlayarak çoğalttık. Ardından L C D ekrana gelelim. Yine G N D ile V C C'yi e, breadboard'a bağladık. Ardından S D A ile S C D'yi de bildiğiniz gibi A dört ve A beşe bağladık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce buradan göstereyim. Modül, e, yani modülümüz toprak nem sensörü batırdığı yer çok ıslak olursa ikinci ışığı, yeşil ışığı yanacak. Şimdi burada gösterelim. İlk önce suya batıralım arkadaşlar. Şu anda kuru diyor. Evet, batırdık. İdeal dedi. Evet. Ve arkadaşlar bunu batırırken kablolarınızı dikkat edin. Su değmesin, patlayabilir. İdeal dedi. Şu anda ideal. Şimdi gelelim ardından şu anda kuruyor dedi. Evet, gelelim. İlk önce buraya batıralım arkadaşlar. Evet, batırdık. Gördüğünüz gibi ıslak olduğu için ikinci yeşil ışık da yandı. Burada gösteriyor zaten L C D ekranımız. Şimdi arkadaşlar bu suyu da alıp tekrardan oraya dökelim dikkatlice. Evet, döktük. Döktük ve oradaki suyla birlikte o ikisi birleştiği için yüzde yüz ıslak oldu. Şimdi evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çektiğim için tekrardan ikinci ışık yanmadı ve ideal dedi. Evet arkadaşlar, e, videom bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda abone olup like atmayı unutmayınız.